Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni gelenler için ben Nurgül. Yeni arkadaşlarımız abone olur, yorum yapar, beğeni yaparsa kanalıma destek olmak için çok sevinirim. Bugün lahana turşusu yapmak istiyorum. Kendime hala rahatsızlığım devam ettiği için böyle çekip paylaşmak istiyorum kendim görünmeden yine. Lahanamızı aslında lahana aldırmıştım. Sirke, tuz, sarımsak hazır. Sarımsak gerekirse daha da koyabilirim. Çünkü eğer çıkarsa 2 bidon yapacağım. Çıkmasa fazlaysa da koymam. Bakarız. Böyle bir açılış yapayım dedim. Zaten dediğim gibi tripoda takıp birazdan çekip inşallah biraz da hızlandırırız. Geçenki yemek videosu gibi. Öyle hızlı daha iyi olur sanırım. İzlerken sıkılmazsınız diye. Görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle de geldi. Tripodun ayaklarında dolanıyor değil mi kızım? Zaten eğri duruyor. Ben bunu böyle keseceğim. Sağlık olmadığı için zaten gelişigüzel kesebilirim. Şimdi lahanaları doğrayacağım. Doğrayacağım. Yıkayacağım. Aslında sessiz çekmeyi düşünüyorum yani konuşmama da gerek yok da. Doğrayıp yıkayıp sonra devam edeceğim. Konuşmadan çekmek istiyorum ama Taşköprü sarımsağı. Gördüğünüz gibi iri iri. Geçen gün Kastamonu'ya geçen ay diyelim gittiğimizde gün demişim. Aldığımız sarımsak kocaman kocaman dişli. Neyse belki de duymayacaksınız, hızlandırmış olabiliriz buraları. Editlerken hızlandıracağız büyük bir ihtimal. Ben şöyle her aşamadan biraz çekip göstermek için zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Benden iyi bildiğinize eminim. Ama belki hani Yine tarif arayan bilmeyenler için. Benim zaten özel bir şu kadar şöyle koyacağım, böyle koyacağım şeyim yok yani. Göz kararı sirkemi de, sarımsağımı, sirkemi, tuzumu ben göz kararı koyuyorum ama el alışkanlığı var tabii. Hani küçük kavanozlara birer kaşık. Bunlara, bu bidonlar bayağı büyük. Kaç kiloluktu bu? 5 kilo muydu? 10 kiloydu galiba bunlar. Bunları bayağı koyuyorum ama dediğim gibi ölçüyle değil. O yüzden şu kadar falan diye yazmıyorum.
Evet, suyun içine tuzunu koydum. Aslında ayrıca bidona da koyup öyle de yapabilirim ama bu sefer arıtıcıdan suyu alınca tuzunu da koymuştum. Dediğim gibi göz kararı bolca koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta dibinde tam erimemiş ama sorun değil. Onlar eriyecek zaten. Açmayın. Kapat. Tekrar merhaba arkadaşlar. Turşumu yaptım, bitti. İnşallah Allah güle güle yemek nasip etsin. Böyle şimdi serin bir yerde bekleyecek. 15 güne kadar bile olur zaten. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.